Sence annem yaşasa o da gurur duyar mıydı baba?
Elbette duyardı oğlum, elbette duyardı.
Hiç bana öyle gelmiyor biliyor musun? Ben biraz tuhaf büyüdüm çünkü.
Nasıl tuhaf büyüdün?
Eksik. Evet çaylar.
Rafet.
Halini hatırını soracaktım. Sağlığın iyi mi? Hiç beceremiyorsun değil mi mesaj yazmayı?
Sen niye arıyorsun Pervin? Enise'yi üstüme saldığın yetmedi mi?
İyi bakıyorlar mı sana?
Gayet iyiyim ben. İşte Enise'nin abuk subuk sebzeli yemekleriyle hayatımı geçirmeye çalışıyorum. Belli ki hepsi senin tarifin.
Eskiden de ben et yemeden doymam derdin. Her gün kasap Bedri'ye tembih ederdim kocama satış yapmayın diye. Sahi duruyor mu o orası hala?
Yok. Süpermarket açılınca kapattı gitti.
Ya. Ne komik adamdı. Neydi bir de onun bir takıntısı vardı.
Nuriye.
Ha, Zilli Nuriş. Sırf Nuriye görsün diye dükkana yazı yazardı. Hem de tam böyle kasabın duvarına. Yazık, kızın da bununla hiç alakası yok. Bir de et de sevmez. Neydi o duvardaki kamyon arkası yazısı?
Nuriş misafir çocuğu gibiydin.
Geldin, ortalığı dağıttın, gittin.
Neyse Pervin, hatırımı sorduğun için sağ ol. Ama artık aramana falan gerek yok yani, tamam?
Öylesine konuşmak güzeldi seninle Şevket. Eski günlerdeki gibi.
Eksik kalan günlerdeki gibi.
Görüşürüz.
Nasılsınız Berrin Hanım?
Daha iyi.